Davranışlarımız nasıl oluşuyor? Bir davranışımız tekrarlanırken bir davranışı neden tekrarlamıyoruz? Rutinlerimiz tam anlamıyla nasıl oluşuyor? Şimdi burada aslında şu şekilde ilerleyebiliriz. Bir davranışın ortaya çıkması için mutlaka bir öncülün olması gerekiyor. Ve bu öncül karşısında bizim ortaya koyduğumuz tepki, yani davranışın mutlaka bir sonucu oluyor. İşte bu davranış sonrasında ortaya çıkan sonuç bizi amacımıza yakınlaştırıyorsa bu davranışın tekrarlanma olasılığı kesin kes artar. Ancak davranış sonrası ortaya çıkan sonuç bizi amacımızdan uzaklaştırıyorsa, istemediğimiz şeyler oluşturuyorsa o halde bu davranışın tekrarlanma olasılığı azalır. Bunu şöyle örnek verebiliriz. Örneğin bir çocuk veya bir bebek istemediği bir durum karşısında veya çok istediği bir şey için ağlıyorsa davranış olarak ve o ağlama sonrasında, o davranış sonrasında hedefine ulaşıyorsa o halde çocuğun bu ağlama davranışının tekrarlanma olasılığı yüzde yüz kesin kes artar. Biz yetişkinler için de istemediğimiz durumlar karşısında ortaya koyduğumuz tepki, yani davranış sonucunda rahatlıyorsak bu davranışın tekrarlanma olasılığı kesin kes artar. Ancak bu durum bazı sorunları peşinden getiriyor. Örneğin çocuklar için. Çocuk istemediği bir durum karşısında ağlıyor ve ebeveyn de ağlamasın diye, ağlaması kesilsin diye çocuğa istediğini veriyor ve çocuk sonucunda istediğine ulaştığı için ağlaması kesiliyor. Kısa süre olarak ebeveynin kafası rahatlıyor. Ancak uzun vadede çocuk ağlama davranışını öğrendiği için bu davranış pekişiyor ve sonucunda sürekli ağlayarak istediğini elde etmek isteyen bir çocuk ortaya çıkıyor. Biz yetişkinler için de istemediğimiz bir durum karşısında ortaya koyduğumuz davranış bizi amacımıza yakınlaştırıyorsa ki bu davranış bizi değerlerimizden uzaklaştırıp uzaklaştırmadığına maalesef çok bakmıyoruz. Çünkü kısa süre olarak amacımıza yakınlaştırıyor. Ancak uzun vadede bizi değerlerimizden uzaklaştırdığı için bizden çok şey getiriyor. Bu yüzden bir davranışı sergilerken lütfen kendinize şu soruları sorun. Bu sergileyeceğim davranış beni kısa süreli amacıma yakınlaştırıyor mu, uzaklaştırıyor mu? Bu sergileyeceğim davranış benim değerlerimle örtüşüyor mu? Ve bu sergileyeceğim davranış gerçek anlamda olmak istediğim bene beni yakınlaştırıyor mu?